Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle HD, HDR, Ultra HD 120 hatasız bir şekilde nasıl yapılır onu göstereceğim. Normalde yaptığımız zaman dengeliye alıyordu. Beni bu yaptığımda dengeliye almıyor. Gelin birlikte yapalım. Bu sayfadayken geriye çift tıklıyoruz. Ondan sonra F9'a bir kere basıyoruz. Sizde bu şekildedir. F9'a bir kere bastığımızda tarayıcı çıkacak. Açıyoruz. Burada sizde şöyledir sayfa. APK Pure yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Üsttekine tıklıyoruz. Burada aramaya giriyoruz. FX file yazdığımız zaman direkt bu programı yüklüyoruz arkadaşlar. Kuruyoruz. Evet arkadaşlar, ben de indi. Kurulumunu sizle birlikte yapacağım ben de. Böyle bir sayfa geliyor. Sağ tarafa tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geldi mi sağdan sola doğru çekiyoruz. Bu şekilde. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Ondan sonra tike basıyoruz. Bu sayfa açıldığında main diyoruz. Android, Data, Tencent, Files, U4 Game, Shadow, Shadow, Save it diyoruz. Save Game diyoruz. Burada Active Save dosyasının üstüne basılı tutuyoruz. Sonra kopyala diyoruz. Ev ikonuna tıklıyoruz. Sistem diyoruz. Data diyoruz. Burada şair 1 var. Buna kopyala deyip paste deyip buraya bırakıyoruz. Sonra oyunu alt ekrana alıyoruz. Kapatmıyoruz. Bu bilgisayarım diyoruz. Bende tek disk var. O yüzden C diski var. Burada C diskine tıklıyorum. Temp'e giriyorsunuz. TX Game'e giriyorsunuz. Mobile Game'e giriyorsunuz. Active Save dosyası burada gördüğünüz gibi. İnterneti açıyorsunuz. Hangi tarayıcı olduğu fark etmez. Buraya Active Save Editor yazıyorsunuz. En üsttekine tıklıyorsunuz. Burada Active Save dosyasının gittiği dosyayı zaten kapatmayın. Direkt buradan buraya çekin. Gördüğünüz gibi burada sizin Active Save dosyanız gözüküyor. Ben bunu İngilizce yapayım. Büyük ihtimalle herkes de İngilizce olur. Burada değiştireceğiniz şeyler basit arkadaşlar. Battle FPS yazıyor. Savaş yeri yani bu. Bu da lobby FPS'iniz. 8 yaparsanız 120 alırsınız. 7, 6, 7 90 FPS, 6 da 60 FPS arkadaşlar. Burada lobby render stili yazdığı şeyde şurada göstereyim bu. 2 yaptım. Burada da zaten 2 gözüküyor. Yani burayı 3 yaparsanız orada değiştirdiğiniz zaman oraya 3 olacak yani. Ondan sonra arkadaşlar geliyoruz buraya. Savaş alanı Mesela ne olsun? Ultra HD olsun diyorsanız 5 seçiyorsunuz. HDR istiyorsanız 4'ü seçiyorsunuz. Bunu 5 seçtik arkadaşlar. Alttakini de aynı şekilde. Burayı da 5 seçiyoruz. Lobby render, savaş alanı render. Yani battle render. Ondan sonra burada değişeceğimiz başka bir şey yok arkadaşlar. Bunlar değiştikten sonra aşağı iniyoruz. Download diyoruz. İndiriyoruz. Bu klasörü tekrardan açıyoruz. Buraya yeni deyip klasör ekle diyoruz. Artık ne yazarsanız, ister bir yazın, ister SS isim, ne yaparsanız. Yeni klasör olarak bırakmayın. Gözükmüyor. Sonra bunu alıyoruz. Bu şekilde içine atıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Şunu da kapatayım. Oyunu tekrardan üst perdeye alıyoruz. Data diyoruz. Eğer data diyemeyip de eve tıklarsanız da buradan eve tıkladınız diyelim. Sistem dersiniz. Data dersiniz. Şair 1 dersiniz. 1. Benim gördüğünüz gibi klasörüm burada. Kopyala diyorsunuz. Ev ikonuna tıklıyorsunuz. Main diyorsunuz. Android diyorsunuz. Data, Tencent, Files, Yo4 Game, Shadow, Shadow, Save it, Save Game. Burada kopyaladığınızı seçiyorsunuz. Paste diyorsunuz. Ondan sonra en soldakini seçiyorsunuz. Seçmezseniz zaten olmuyor. Ok diyorsunuz. Sonra çift geri geliyorsunuz. Bu kadar da arkadaşlar. Evet, oyunumuz açıldı. Şuradan kare hızımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi kare hızım 112, 120 o civarlarda gidiyor. Ultra HD. Ayarlar diyoruz. Grafik diyoruz. Gördüğünüz gibi özelleştir de kendisi. Dengeli de değil. Savaş alanım Ultra HD'de, lobide aynı şekilde. Şuradan hemen bir eğitim sahasına girelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir bozulma falan yok. Aynı şekilde Ultra HD FPS'imizde 100 küsürlerde. Arkadaşlar, FPS'inizin 120'lere çıkmasını istiyorsanız şöyle bir ayar var. Ayarlara geliyoruz. Oyun ayarları diyoruz. Buraya akıcı yapmanız lazım. Burayı akıcı yaparsanız 120'ye kadar çıkar. Ama HD'de kalırsa 120'ye kadar çıkmaz. Böyle 108, 110'larda falan kalır. Bende neden böyle kalıyor? Ben sürekli çık gir çık gir denemeleri yaptığım için, sürekli denediğim için büyük ihtimalle oyun hata veriyor bende. Ama sizde öyle bir hata vermez. Rahat bir şekilde 120'yi alırsınız. Ama akıcı yaparsanız alırsınız. HD'de oynarsanız almazsınız. Haberiniz olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ha, bir de şu var. Eğer tekrardan mesela Ultra HD'den sıkıldıysanız, HDR falan yapacaksanız arkadaşlar, burada aktif sav dosyasını silin. Sonra yerel diske gelin, temp'e gelin.
Buradan da aynı şekilde silin. Bu biri de silin. Ondan sonra tekrardan mesela HDR yapacaksanız HDR'ı yüklersiniz, indirirsiniz, oraya atarsınız. Ondan sonra işte klasör oluşturup tekrardan aynı şekilde gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.